Merhabalar canlarım, nasılsınız? Herkese mutlu pazarlar. Umarım iyisiniz, sağlıklısınız. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişiye dair bu sabah acil duymanız gereken neler var buna bir bakacağız. Açılımımız her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu durum gerçekten beni çok mutlu ediyor. Dün akşamki videomuz birçok gönül dostuma bildirim olarak düşmemiş. O yüzden izlenme sayımız müthiş derecede düşmüş. Aklınızdaki kişiye e, sorular sorduk başlığı altında. Bir önceki videomdan bahsediyorum. Çok güzel bir açılım yaptık ve ilk defa bu soruları aklınızdaki kişiye e, biz sorduk. Yani başka kanallardan duyma ihtimaliniz de çok düşük olduğunu sanıyorum. Çok güzel sorular hazırladık çünkü mutlaka o videoma göz atmayı da unutmayalım dedikten sonra. Evet, bugün acil duymanız gereken aklınızdaki kişiden neler var buna bakacağız. Tabii ki buna geçmeden önce ben aklınızdaki kişinin bir ruh haline, gündemine bakmak istiyorum. Şu anda nasıl bir gündemden veya nasıl bir ruh halinden geçiyor? Önce bir buna bakalım sizlerle. Bakalım neler hakim. Şöyle yapayım. Evet.
Şimdi canlarım şöyle bir şey var aklınızdaki kişinin gündemine ve ruh haline baktığımız zaman. Şimdi hayatında çok fazla e, sorun, sıkıntı, fırtınalar boy göstermiş. Alıp kendini gitmiş. Yani sorun var, sıkıntı var, fırtına var, kaos var ve bunlardan dolayı yaşanan bir takım sorunlar ve problemler var. Bu yüzden e, hem hmm, hüsran hem sıkıntı böyle birazcık onu tesiri altına almış. Bu yüzden böyle bir yolculuk yaparak bir yere seyahat olabilir, bir yere tatil olabilir, bir yere taşınma olabilir. Böyle kendi içine dönerek sessizliğe hüküm sürdüğü bir sürece girmiş. Yani hayatında o kadar fırtına ve kaoslu günlerim oldu ki şu anda durgun ve duran bir dönemden geçiyorum. Kendi içsel dünyama yöneldim ve gerçekten bu fırtınalardan, bu kaoslardan artık yoruldum ve bıktım. Bu yüzden sessizlik hüküm sürüyor, durgun ve duran bir dönemdeyim dediği süreci var. Ee, ve çok fazla kaygı çalıştırmış, endişe çalıştırmış. Gerçekten bu sıkıntılardan, bu fırtınalardan veya bu kaoslardan nasıl kurtulabilirim? Ya da kurtulabilecek miyim? Bu sıkıntılı süreçlerin ardından rahat nefes alabilecek miyim? Her şey güzel olabilecek mi? Buna dair çok fazla endişe duysa da e, umutlarının çiçek açacağını, canlandığını ve yenilendiğini hissetmeye başlamış. Ve diyor ki ben ne olursa olsun güçlüyüm, ben o zaferi elde ederim. Evet zorlu süreçler, evet sıkıntılı döngüler, problemler hayatımda hakim olabilir ama zafer benimle, şans benimle ve ben kafaya bir şey koyduktan sonra yapabilecek güce sahibim dediği gündemi söz konusu. Ve e, bir takım bağ- bağımlılıkları olduğunu, bağlılıkları olduğunu savunduğu bir süreci var. Bu nedir? Maddi bağımlılığı Allah korusun, cinsel bağımlılık, paraya bağımlılık, e, işte e, başka insanlara bağımlılık. Artık ne derseniz bir takım bağımlılıkları olduğunu e, ve bu bağımlılıklar yüzünden içinde bulunduğu durum onu sıkıntıya götürdüğünü, onu tepkisizleştirdiğini bizlere söylüyor. Ve bu konuda artık bir eyleme geçmeye başlamış. Yani kurtulamam dediği, bağımlı hissettiği, hayatında her ne konusu var ise bu konuda kurtulabilmek için, bu konudan sıyrılabilmek için eylem ve atağa geçtiğini de bizlere söylüyor diyebilirim. Hareket, eylem, atak gündeminde hakim. Bunun haricinde e, şu anda parasal konularda güzel imkanlar elde edebilmek için her türlü olasılığı değerlendirdiği, her türlü fırsatı değerlendirdiği, karşısına çıkan her şeyin altına e, nasıl diyeyim, her şeyi aradığını, araştırdığını bizlere söylüyor. Yani evet, maddiyat uğruna, maddi ferahlık, maddi rahatlık uğruna her türlü olasılığı değerlendiriyorum. Nasıl daha iyi olabilirim? Nasıl daha tuttuğum altın olabilir? Nasıl bütçemi veya kendimi ekonomi anlamında güçlendirebilirim? Buna dair her türlü olasılığı da değerlendirdiği bir gündemi söz konusu.
Ve sanki bunu elde edebildikten sonra hayatıyla ilgili kökleri sağlam bir temel oluşturabileceğine, kökleşebileceğine ve daha sağlıklı, huzurlu bağlar kurabileceğine inandığı bir gündemden de şu anda geçiyor. Ve e, gerçekten bu zamana kadar çok hilekarlık yaptım, çok kurnazlık yaptım, çok e, gerçekten iş çevirdim. Senin arkandan, herkes arkasından belki veya maddi konularda güçlenebilmek için her türlü olasılığı değerlendirirken hilekarlık enerjileri de çalıştırdım, kandırdım. Ee, ve bu süreçte senin bana karşı bir soğuduğunu, senin benden bir uzaklaştığını ve senin bana karşı sırt döndüğünü hissettim diyor. Ve o yüzden şu anda keder ve elem içerisindeyim. Mutsuzluğun hüküm sürdüğü, keder ve elem içerisindeyim. E, kendimi bir bulut gibi içinde yağmur taneleri taşırcasına dolu hissediyorum ve dokunsan ağlayacağım belki. Yani o kadar doluyum ki aslında o kadar sıkıntılı süreçten geçiyorum ki anlatamam. Hani bu sonu belki kendim hazırladım ama mutsuzum dediği bir gündeme ve ruh hali bu sabah varmış. Peki aklındaki kişiyle ilgili acil duyman gerekenler neler diyelim. Bakalım neleri duyman gerekiyor bugün acil duyman gerekenler. Bugün acil duyman gerekenler. Aklınızdaki kişiyle ilgili bugün acil duymanız gerekenler. Alyans kartıyla geldi. Allah Allah, bakalım ne demek istiyor. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili acil duymanız gerekenler. Güzel. Evet. Şimdi canlarım, acil duymanız gerekenler dediğimiz zaman Bir kere kelebek ve yılan kartıyla açılış yaptık. Demek ki arada yılanlar varsa, arada üçüncü kişiler varsa bu konuyla, bu kişilerle ilgili, bu konuyla ilgili dönüşüm ve yenilenmeye gitmiş. Bakın artık acil olarak bilmeniz gerekenin bu olduğunu söylüyor. Hayatındaki yalan, yılanlardan, hayatındaki sıkıntılardan dönüşüm ve yenilenmeye gittiğini ve bu konuyla ilgili ruhsal olgunlaşma ve büyümeye gittiğini ve artık seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dediği bir süreci var. İlk bilmeniz gereken acil konusunun bu olduğunu söylüyor. Hayatındaki yılanları def ettim, def ediyorum. Bu konuyla ilgili dönüş, dönüşüm ve yenilenmeden geçiyorum ve e, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bir diğer bilmenizi istediği konu, şu anda ne yapıyorsam gerçekten e, ikimiz için yapıyorum. E, ve artık ilişkiyi üst boyuta taşımak istiyorum. Artık sözlenmek, nişanlanmak ya da evlilik yolunda senden ilerlemek istediğim bir döngü içerisindeyim diyor. E, bundan beraber güzel zamanlar geçirmeye niyetliyim. Güzel süreçler geçirmeye niyetliyim ve e, nasıl diyelim? Artık hani ilişkiyi güzel bir boyuta taşımak, artık ilişkimizi bir üst boyuta taşımak ve gerçekten çok mutlu olacağımız bir sürece girmek istiyorum diyor. Bir diğer bilmenizi istediği konu, e, bir şeyleri çok zamanı bıraktı, çok zamanı yaydı. Bu süreçte hiçbir şey düşünemediği, belki yolunu kaybettiği, yolunu yönünü bulamadığı, kendini sıkışıp kalmış, için içinden çıkılamaz durumlar içerisinde hissetmiş. Akıl ve kalpte tutsaklık yaratmış ve diyor bu yüzden aslında birazcık zamana ihtiyacım vardı ve açıkçası bu süreçte senin beni anlamana da ihtiyacım vardı diyor. Ve e, gerçekten bir süre hiçbir şey düşünemediğim, yolumu kaybettiğim, nasıl ilerleyeceğimi bir türlü bilemediğim bir süreçten geçiyordum. Ve ben bu yüzden bu ilişkiyi veya aramızda yaşanan, yaşananları ya da yaşanabilecekleri zamana bıraktım diyor. Ve e, şu aralar rüyalarında sizi çok gördü. Çok fazla aklına fikrine sizin geldiğinize, sizinle ilgili rüyalar gördüğü ve bu rüyalardan uyandığında gerçekten böyle yüreğinde bir şeylerin parçalandığını, yüreğinde o sızıyı hissettiğini bizlere söylüyor. Ama diyor ki sağlıklı ve huzurlu bir döneme sen de istersen girebiliriz. Köklü sağlam ilişki kurabiliriz ve bu güneşi yeniden açtırabiliriz. Bu sıcaklığı yeniden yakalayabiliriz. Evet zorlu yollar, evet sıkıntılı yollar, bir sürü sıkıntı, bir sürü problem veya bir sürü sorunla karşı karşıya kaldık. Doğru söylüyorsun. Ama bir şeyler yeniden olabilir. Ve bu şeyler yeniden olurken bu sefer temelini kökten oluşturalım. Temelini sağlam oluşturalım ki hiçbir rüzgar bizi savurmasın. Hiçbir şey bizi sıkıntıya götürmesin diyor. Yani acil olarak bunları bilmenizi istiyor.
Ve acil bilmenizi istediği konular e, aslında sizin ondan sadakat beklediğinizi, bakın bu çok önemli. Sizin ona ondan sadakat beklediğinizi, size sadık olmasını beklediğinizi, ondan sadece bunu görmek istediğinizi ama kendisi benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum diyerek bir şeyleri geçiştirdiğini, bir şeyleri görmezden geldiğini, aslında sizin ondan ne beklediğinizi, ne yapmasını istediğini çok iyi bilse de bunu görmezden gelip bunu e, ötelediğini bizlere söylüyor. Ama bu konuda bakın, <coughs> affedersiniz. Bu konuda bir affetmeyle geldi. Yani beni affetmeni istiyorum diyor. Bu konuda bir pişmanlık yaşıyor şu anda. Acil bilmenizi bunu da istiyor. Yani diyor sen benden sadakat bekliyordun, anlayış bekliyordun veya sana karşı sadık, sana karşı gerçekten temiz niyetlerle olmamı bekliyordun. Ben de işime geldiği gibi benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum diyerek bir, şey, bir şeyleri geçiştiriyordum. Ama artık gerçekten yaptığım hata veya sergilediğim tutumdan pişmanım. Bağışlanmayı istiyorum. Beni hoş gör dediği, acil bilmenizi istediği bu konuda var canlarım. Ve son olarak bilmenizi istediği konusu. Acil duymanız gereken bu kişiyle ilgili durum. Size duygularımdan emin değilim demiş olabilir. Seni sevmiyorum demiş olabilir. Sana karşı hiçbir zaman bir sevgi hissetmedim demiş olabilir. Ama bunu kitap gibi, sır gibi sakladığını bizlere söylüyor. Ya yüzünüze bakarak gerçekten bir şey hissetmediğini söylemiştir. Ya da işte size karşı duygusu yokmuş gibi eylem, tavır, tutum sergilemiş olabilir. Sonuç itibariyle size karşı duygularıyla ilgili çok fazla şeyler sakladığını ve bu durumun onda çok büyük bir fiziksel ve psikolojik acıya götürdüğünü, vicdan azabı çektiğini ve kendine olan güvenini yitirdiğini söylüyor. Yani aslında içimdeki sevgiyi sunamayarak, içimdeki sevgiyi açmayarak, göstermeyerek çok büyük hata ve çok büyük yanlışlıklar yaptım. Ee, sana duygularımdan emin değilim dedim ya da böyle davrandım. Bu konuyu sır gibi sakladım ve bu durumda ben de şu anda vicdan azabı çekmeme vesile oluyor diyor. Yani acil duymanız gereken konular o kadar fazla ki. Hem üçüncü kişilerin yılanlar varsa aranızda bunların çıkacağı, hem alyans kartıyla ilişkiyi güzel bir boyuta taşıyacağı, hem artık kökleşmek istediği, hem sadakat konusunda artık yeniden bir adım atacağı var diyebilirim. Evet, bugün acil duymanız gereken de bunlarmış canlarım.
Peki son olarak size karşı bir eyleme, size karşı bir adım atmaya niyeti var mı? Eyleme geçecek mi diyelim. Bu kadar acil duymanız gereken şeyleri saydı. Peki bu süreçte eylem var mı? Güzel. Hmm. Şimdi gene neyle açılış yaptık biliyor musunuz canlarım? Süpürge kartıyla açılış yaptık bu defada. Hayatımda fazla olan ne varsa çıkaracağım diyor. Köklü temizlik yapıp arınıyorum diyor. Bakın. Demin de itirafların arasında, bugün acil duyman gerekenler arasında daha doğrusu yılanlarla geldi. Bunları temizlemekti. Şu anda da hayatında fazla olan ne varsa bunları çıkarmakla, köklü temizlik yapmakla ilgili bir niyete gelmiş gibi gözüküyor. Hatta bakın altına anahtar kartı verdi. Gerçekten bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde, bu konuyu çözüme kavuşturma arzusu içerisinde diyebilirim. Ve ee, bakın iki kere yıldız kartı, iki kere şans kartı verdi. Gerçekten çok fazla bir araya geleceğini, çok fazla bir araya geleceğinize daha doğrusu inandığı bir döngüsü olduğunu, birleşeceğinize inandığı e, ve hani yeniden bir olacağınızı düşündüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ama her şeyden önce bir kere hayatında ne varsa çıkaracak. Hayatında fazla olan ne varsa çıkaracak, arınacak ve temizlik yapacak olarak bize geliyor. Çünkü her gün her gece seni düşünüyorum ve hiç aklımdan çıkmıyorsun sen benim diyor. Benim tek istediğim şey sensin. Evet, seni beklenmedik kayıplarla, beklenmedik kaoslarla, aramızda fırtınalar, aramızda tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan evet bir takım belki olumsuz enerjiler oldu. Veya birbirimize karşı can yakan, sıkıntıya götüren çok fazla durumlar, sözler sarf ettik. Ama benim gerçekten uğurum sensin, benim gerçekten şansım sensin ve bana iyi gelen kişinin sen olduğunu, iyi gelen durumun sen olduğuna inanıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Ee, evet, bu zamana kadar karşına çıkmaya belki yüzüm yoktu. Karşına çıkacak ya da cesareti kendimde bulamıyordum. Ama şu anda bu cesarete de geldim. Şu anda bu süreci de artık tamamlamaya başladım. Ve gerçekten bir şeyleri telafi etmeye niyetliyim. Evet, çok kara bulutlar var aramızda ya da ilişkimizin üstünde. Çok sıkıntılar var, çok kara bulutlar var. Ama biliyorum ki o kara bulutların arkasında güneş de var.
Aydınlık da var. Evet, şu anda sıkıntılı, sorunlu bir döngüden geçiyor olabiliriz ama ben bir şeyleri telafi etmek, senin kırdığım kalbini onarmak, gönül almak ve biraz daha yapıcı olmak istiyorum diyor. Ve sanki beni hala sevdiğini hissediyorum. Senin hala beni sevdiğini de hissediyorum. Ve ben artık evet kaderimde olduğuna inanıyorum ve sağlam bir duruşla, kale gibi sağlam bir şekilde karşına gelmek ve güçlü olmak istiyorum da diyor canlarım. Ve sanki eylemsellik anlamında şu var, sizi çok fazla merak ettiğini savunuyor. Seni çok fazla merak ediyorum. Evet, yine bakın ikinci kader, iki destede de aynı kartı uzattı bize. Kadersel olarak şanslı zamanları bekliyorum. Dileğim gerçekleşecek ve arzu ettiğime kavuşma şansını yakalayacağım. Ve öyle bir yakalayacağım ki bu sefer sana romantik anlamda, romantik duygularla gelmek istiyorum diyor. Lakin şimdi şu var canlarım. Size hem çok tutkuyla bağlı olduğunu, aranızda cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi olduğunu, çok arzuladığını, güçlü, güçlü istekler duyduğunu ve sizinle aşkı da, tutkuyu da, şehveti de, ihtirası da bir arada yaşamak istediğini. Ama bakın yine burada sadakat temasını verdi. Bu sadakat konusu onun gerçekten en takık olduğu konulardan biri şu anda. Ve gerçekten ona güvenip de onunla bir şeyler yaşayabilir misiniz? Aranızdaki bu bağı kuvvetlendirebilir misiniz? Bunu düşünüyorum diyor. Evet, ben bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Aynı zamanda sana karşı istek arzularım var, çekiliyorum da. Ama bu sadakat teması beni gerçekten zorluyor diyor. Yani bu konuda kendine bazen de güvenemiyor. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Sadakat konusunda söz verse de çok fazla arkasında durup duramayacağından emin olamadığını söylüyor. Ama bir şekilde de bir şeyleri telafi etmek istiyor diyebilirim eylemsellik anlamında. Ama size gelmeden önce kesinlikle hayatında bitirmesi gerekenleri bitireceğini de savunuyor canlarım. Ne zaman? Şu anda gözüme çarpan on altı. on altı saat, on altı gün, ayın on altısı veya saat on altı suları da olabilir canlarım. Güçlü bir şekilde karşınıza çıkması. Peki günün olumlama cümlesini alalım. Bakalım bugünün olumlama cümlesi ne? Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Evet, günün olumlama cümlesi de buydu. Aldık, kabul ettik diyelim. Kanalımın bütün abonelerine, videomuzu beğenen bütün gönül dostlarımıza şifa olsun. Öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.